İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Evet, bugünkü muma baktığımız zaman adeta balyoz gibi kafamıza inen bir mum olduğunu görüyoruz. Yani bugünkü mum 9340'lardan geldi, bizi 9000'lere doğru yaklaştırdı sevgili dostlar. Peki bu neden oldu? Aslında nedeniyle ilgilenmektense işi biraz daha çıkarcı bir şekilde düşünmenin daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada bakın, ben cuma günkü videomda ne anlatmıştım? 21 ve 22 Mart tarihlerinde biz özellikle 5 ve 8 günlük ortalamalardan çok uzaklaşmıştık sevgili dostlar. Bakın şuraya baktığınız zaman işte 5 ve 8 günlük ortalamalar 9800'lerdeyken fiyat buralarda bir anda 9100'lere 9150'lere doğru gitmişti. Dolayısıyla burada aşağı yönlü bir düzeltme hareketinin olma durumu masada demiştik. Bunu eğer ki izlemek istiyorsanız bir önceki videoyu açarsınız, bakarsınız, orada net bir şekilde söylüyorum. Ve bugün de bakın 5 ve 8 günlük hareketli ortalamaya yaklaştığımızı görüyoruz. Yani bir iğne atma durumu söz konusu değil şimdilik. Ama buralara doğru yaklaştık. Bir de olaya şöyle bakalım. Ben geçtiğimiz videolarda yine şu alçalan trendimizi buraya atmıştım. Ve dedim ki seçimden önce ben bu alçalan trendin kırılacağını çok düşünmüyorum. Şimdi bugünkü fiyat hareketine bakıyorum. Bakın tam alçalan trende doğru, hatta biraz da üstüne çıkacak şekilde bir fake out. Bakın şurada da bir fake out yapılmış. Yani ne yapıyor? Sanki bura kırılıyormuş gibi artık. Evet hadi hurra ileri gidiyoruz gibi bir vibe vermeye çalıştılar. Ama sevgili dostlar bakın o kadar güzel çalışan bir direnç oldu ki burada. Ne yaptı? Fiyatın aşağı doğru çok güçlü bir şekilde satış yediğini söyleyelim. Şimdi işin temel tarafına bakarsak işte şöyle bir gelişme yaşandı, bu yüzden satıldı. İşte şöyle bir kar alındı vesaire vesaire. Yani temel tarafta sebep aramaya çalışırsak çokça sebep ararız ama teknik anlamda baktığınız zaman çok büyük bir dirençle karşılaşmış. Ki seçimden önce ben buranın geçilmesinin çok mümkün olmayacağını zaten düşünüyordum. Nedenine gelirsek ortada bir belirsizlik hakim. Belirsizliğin olduğu yerlerde de trend değişimleri zor görülür. Yani burada bir alçalan trend gidiyorsa böyle gitmeye devam eder belli bir süre. Ya da bu trend yükselen olsaydı seçimden önce de bence bir yükselen trend şeklinde devam ederdi. Ama malum alçalan trenddeyiz. Ortada da bir belirsizlik var. O zaman ne olacak? Burada TL bazlı aşağı doğru gidişatın devam edecek. Ha bu arada şunu söyleyeyim, ben çok güçlü bir aşağı gidiş de beklemiyorum. Eğer ki sen bugün 9330'larda gaza gelip alım yapmadıysan, değil mi? Yani bir gün içerisinde sen 9330'dan aldıysan <laughs> yani 9050'lere kadar gitti fiyat. Hani o zaman bu senin için ciddi bir sıkıntı olabilir ki hisse bazlı çok daha fazla düşüşler var. Şimdi sevgili dostlar, dolayısıyla bu hafta riskli diyelim.
Bu hafta çok yüklü pozisyonlar ya da kaldıraçlı pozisyonlara girmekten kaçınmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Peki fiyat önümüzdeki günlerde nasıl işleyebilir? Bakın buralar şöyle bir 9000'ler civarı 8 günlük ortalamaya doğru gelir, 9010'lar falan. Buralarda böyle bir takılır, hatta şuralara 8930'lara doğru bir gelebilir. Buralarda takılır. Yani birkaç gün ben özellikle buralarda bir takılma hareketinin olabileceğini düşünüyorum. Yani şuralarda böyle takılır gibi geliyor birkaç gün boyunca. Yukarı yapabilir ki yaptı. Buradan aşağı, hatta en düşük artık burada 8755'ler, yani bunun altı falan da olacağını düşünmüyorum ben seçimden önce. Ama seçimden sonra benim her zaman senaryom zaten biliyorsunuz pozitif. Ama seçime kadar şöyle bir dişimizi sıkalım. En azından burada kendi paramızı, birikmişimizi riske atmayalım. Yani baksanıza 2-3 hafta önceye kadar zaten bu borsa zirve yaptı. Yani kazandıran bir borsa var. Tabii senin aldığın hisseyi ben bilemem. Kötü bir hisse almışsındır. Temeli zayıf bir şirket almışsındır. Ama Türkiye'nin en büyük şirketleri 9400'e giderken gayet güzel buraya eşlik ettiler. Yani burada biraz spekülasyon içeren hisselerdense büyük hisseleri tercih etmekte fayda var diye düşünüyorum. Son zamanlardaki fiyat hareketlerine baktığımızda. Yani küçük hisseler, spekülasyonla ilerleyen hisseler burada büyük zararlar yazdılar. Hatta şu yükseliş trendine de maalesef ama maalesef eşlik edemediler. Şimdi bir de haftalık grafiğe gelelim. Haftalık grafikte durumumuz ne? Bakın 8 ve 5 günlük ortalamanın fiyatı hala üstünde. Ki bu güzel. Yani buralarda kalalım. Özellikle şu 8900'lerin üzerinde, 8930'ların üzerinde kalmaya devam ederse seçimden önce ben bu fiyatın iyi yerlere geleceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Bir de dolar bazlı grafiğimizi inceleyelim bakalım orada durumlar ne. Şimdi dolar bazlı grafikte de bizim bütün hareketli ortalamalar iç içe geçmiş durumdalar. Yani ortak bir alana doğru geldiler. Şimdi biz geçen hafta 21 ve 22 Mart tarihlerinde şu alçalan trendin dışarısına çıktığımızı düşünüyorduk. Ama bakın sevgili arkadaşlar, Fibonacci 0.618 287,5 dolarlarda büyük bir aşağı doğru baskı aldık. Özellikle bugün ve cuma kapanışında ve bu trendin, alçalan trendin içerisine doğru dönmeye başladı fiyat. Yani bu beklendik bir durumu, bence beklendik bir durum. Niye? Çünkü özellikle 21 Mart günü biliyorsunuz faiz artırımı yapıldı. Faiz artırımından sonra dolar büyük düşüş yaşadı. Dolar büyük düşüş yaşayınca borsada biraz artınca otomatikman zaten şöyle büyük yeşil, bence çok gerçekçi olmayan bir mum geldi. Yani sanki şuraya doğru tekrar bir dönüyormuşuz gibi bir intiba yaratıyor. Ben de yani dolar bazlı olarak baskının artma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, hızlı bir şekilde analizlerimize hisse bazlı bakalım. Kuzey Boru'yu epeydir yorumlamıyorduk. Şimdi sevgili dostlar, artık şu Fibonacci'ler Kuzey Boru'da hiçbir işe yaramayacak.
Şimdi biz burada Kuzeyboru nereden döner biraz bunu kovalamalıyız diye düşünüyorum. Şimdi bu Fibonacci'lere baktığımız zaman, yeni Fibonacci'lerimizi attığımızda bakın 102.4 bir alış seviyesi olarak bizi karşılayabilir. Ben uzun zamandır şu 55 günlük ortalamada ne yapacağını merak ediyordum Kuzeyboru'nun. Yani ben 2-3 haftadır bu 55 günlük ortalama, yani işte 114'lere doğru fiyatın gelebileceğinden söz ederken bana birçok kötü yorum gelmişti. Bakın 114'leri gördük, hatta fiyat bunun da altına doğru gidiyor. Burada ilk karşılayabilecek seviyemiz 102.4 olabilir. 102.4'ü bir kontrol edelim. Yani buradan bir alış gelecek mi gelmeyecek mi onu gözetmekte fayda var diye düşünüyorum sevgili dostlar. Kuzeyboru'daki durum bu. Evet, bir sonraki hissemiz ZOREN. Bakalım Zoren'deki güncelleme nasıl olacak? Şimdi Zoren'e baktığımız zaman bakın ben şöyle bir yükselen trend çizmiştim. Bu yükselen trendten biraz uzaklaştık. Geri geldik ve tekrar yükselen trendten bir desteğini aldı. Hatta bugün tavan hareketle günü kapattığımızı söyleyebiliriz. Yani birçok hissenin aksine burada Zoren'den güzel bir fiyat hareketi izledik. Şurada bir alçalan trendimizin durumuna bakalım. Şöyle alçalan trende attığımız zaman da bakın artık şöyle 4 saatlik grafikte de daha net bir şekilde görülebilir diye düşünüyorum. Bakın şöyle alçalan trendimizi net bir şekilde kırdığımızı görebiliyoruz sevgili dostlar. Yani çok net bir alış gelmiş burada. Çok büyük hacim var mı? Hayır, çok büyük hacim yok ama satıcı tarafında işte olmadığı için ZOREN burayı çok güzel bir şekilde patlattı. Eğer ki bu 5 ve 8 günlük ortalamasının üzerinde kalmaya devam ederse ben Zoren'in buradan yükseliş hareketlerinin daha da hızlanabileceğini, yani 5.5'un altına düşmediği sürece fiyat, ben Zoren'de geleceğin daha iyi olabileceğini düşünüyorum. O da büyük düşüş yaşayan, yani kısa vadede yani 6'lardan buradan işte 5'lere, 6.37'lerden 5'lere doğru gelmiş. Epey düşmüş fiyat yani. Evet, bir sonraki hisseye bakalım, REEDR. Bakalım Reeder'da durumlar ne? Evet, Reeder'a baktığımız zaman yine bakın yatay seyrine devam ediyor. Şimdi bana da yazacaklar ki %8 düşmüş bir hisse nasıl yatay gider? Buyur al sana yatay. Bak. Al sana yatay. Bak kaç gündür yatay. 12 Mart'tan beri fiyatın yatay gittiğini görüyoruz. Bak. Konsolide olmuş. Şimdi burada REEDR'ın yapması gereken şey şu. REEDR'ın yapması gereken 5 ve 8 günlük ortalamasının üzerine tekrar çıkmayı başarmak. Bakın bugün eksi 8 vurdu ama hareketli ortalamalarından çok uzak değil. Yani 57'ler, 57,5, 58'ler bu seviyelerin üzerine tekrar çıkması lazım. REEDR'ın güvenli alana dönmesini sağlaması için. Tabii ki burada BIST'in de biraz ona destek olması lazım.
REEDR bunu tek başına yapamayabilir. Son dönemde BIST'in hareketlerinden birebir etkilenen hisselerden bir tanesi REEDR. Dolayısıyla sevgili dostlar, burada spekülasyon kovalamak yerine sen ne yapacaksın? BIST'in durumuna bakacaksın. BIST'in durumuna göre REEDR'ın da durumunu kontrol etmende fayda vardır diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki güncellememizi FONET için yapalım. Bakalım Fonet'te durumlar ne? Evet, Fonet'e baktığımız zaman bakın sevgili dostlar, 55 günlük ortalamaya geldiğimizde bir alış gelmişti. Ama ben ne dedim? Bakın burada bir alış gelebilir dedim. Şu gün bakın 21 Mart günkü videoyu izleyin. Buralarda bir alış gelebilir dedim ve şunu ekledim. Dedim ki bakın çok da iştahlanmayın buralarda. Yani orada bir alış gelmesi düşüş trendinin bittiği anlamına gelmeyebilir. Buradan bir tur daha fake hareket gösterip aşağı basabilirler. Ki bakın eksi 9'lara varan bugün bir düşüş yaşandı Fonet'teki. Bakın 5 ve 8 günlük hareketli ortalamasının fiyat altında, altında kalmaya da devam ediyor. Bakın mavi ve kırmızının altındayız. Ne zaman ki dedim 5 ve 8'in üzerine çıkar, tamam o zaman güvendeyiz dedim. Bakın 5 ve 8'in üstüne çıkmış mı? O zaman alınır mı bu hisse? Bakın net. 5 ve 8'in üstünde değilsek bir hisse alınmaz arkadaşlar. 2, 2 daha 4. Ama bana diyorlar her şeyi biliyor. Ya, söylüyorum. Hani burada daha nasıl net bir şey. Sonra dalga geçiyorlar artık. Ama buyurun buradan aldıranlar ne yapacaklar şimdi? Ben YouTube'da gördüm. 22 Mart günü Fonet'te şey oldu. Artık yukarı çıkışlar başlayacak. Hadi buyurun. %8 yazdık yine. Ne yapacağız? Yazık insanlara. Tepeden alıp bir tur zarar ettiler. Şu gün yani 22 Mart günü aldıranlar bir tur daha zarar yazdırıyorlar. Dolayısıyla sevgili dostlar, kimi takip ettiğinize dikkat edin. Eğer ki o kişi, takip ettiğiniz kişi analizlerinde grafiklere yer vermiyorsa hokkabazdır. Açık açık söyleyelim. Hokkabazlardan uzak dur. Peki bu hisse ne zaman döner? Arkadaşlar 25 TL 5 günlük ortalama. Bugün için 8 günlük ortalamada 27.12. Bunlar geçilirse Fonet'te düzeltme bitmiştir deriz. Ama gördüğünüz gibi <clears throat> fiyat buraların altında. Haftalık grafiğe bakıyorum. 5 ve 8 haftalık ortalamanın da altındayız. İşte bu ne gösteriyor? Uzun vadeli olarak fiyatın baskı altında kalmaya, orta uzun vadeli baskı altında kalmaya devam edebilir. Yani burada ilk karşılayacak seviyede artık 20.46'lar, 20.46'lara doğru bu fiyatın gitme ihtimali söz konusudur. Şu bir grafiğe bakın, yani canavar bir grafik bu. Hani şu yükselişin Düşüşünün de zaten sert olması oldukça normal. Şimdi farklı stratejiler bakacağız arkadaşlar. Yani nerelerden toparlanır, nereler bizim için güvenli olur. Önümüzdeki günlerde de bunun değerlendirmesini yapacağız. Lütfen bana kızmayın. Ben doğruları söylemeye çalışıyorum. O yüzden direkt konuşuyorum. Kimseyi üzmek de istemiyorum. Benim tek önceliğim beni takip eden insanların para kaybetmesini önlemek. Benim önceliğim bu. Ben kazandırmak değil, para kaybetmenizi önlemek, sonra para kazanmanızı isteyen taraftayım. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Doğuş bakalım. Doğuş bugün ne yaptı? Son zamanlarda bakın Doğuş'un biz Fibonacci 0786 313.25'in üzerine çıktığını görmüştük. Bakın şuradan net bir alış gelmişti kapanışta. Bugün aşağı doğru bir satış geldi. Bakın o da yükselen trendime devam etsem mi etmesem mi şeklinde bir karar vermek üzere 313.25'in üzerine çıkması lazım yarın. Yani güvenli alan buranın üstü arkadaşlar. Buraları koruması lazım. 313.25'i takip edin. Eğer ki elinizde Doğuş varsa ya da almayı planlıyorsanız. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. PATEK. Pasifik Teknoloji'de durumlar ne? Evet, Pasifik Teknoloji sevgili dostlar. Yani herkes gider tersine, bu gider Mersin'e mi? Laf nasıldı artık hatırlamıyorum ama yani genel akışın aksine doğru hareket eden bir hisse bu arkadaş. Şöyle bir alçalan trendin baskısı altında kendi hareketine devam ediyor. Ve son iki mumda, 4 saatlik grafikteyiz bu arada. Son iki mumda bunun dışına doğru biraz çıkmaya başladı. Bu çok güvenilir mi? Çok güvenilir değil. Şöyle birkaç saat daha en azından yarın açılışta ve sonraki 4 saatte de özellikle ne diyelim 137 TL'lerin üzerinde kalmaya devam ederse o zaman burada görece daha, yani kısa vadeli olarak daha güzel bir alana doğru çıkmış olabilir. Çünkü alçalan trendin dışına doğru çıkıyor. Bakın. Yani şöyle alçalan trendi attığımız zaman işte buraların dışına doğru bir hareket etme durumu gösteriyor. Ha, buralarda alınır mı? Bence alınmaz. Niye alınmaz? Çünkü fiyat an itibariyle 5 ve 8 günlük ortalamanın hala altında. Ben nereyi beklerim? Ben yatırım yapacak olsam özellikle 142.2 ya da 144.4'lerin geçilmesini beklerim. 144.1 düzeltiyorum. Kimi diyecek ki hocam aradaki farkı ne yapacağız? Aradaki farkı kaçır. Bu da senin şeyin de sigortandır yani, öyle düşün. Nasıl ki evine sigorta, arabana sigorta yaptırıyorsun. Burada da sigorta marjın senin burada nedir yani? Yani %5. Yani %5'ten kaçmayacaksın diye, kovalayacaksın diye. Burada sen niye ana paranı riske edesin ki? Yani burada %5 daha ben olsam bırakırım. Yeni girişler için uygun olabilir. Bugün de 3.68'ler civarında kapatmış. Gün sonu BIST'in yaptığı kelek yüzünden aşağı doğru satış yemiş hisselerden bir tanesi. Evet, gelelim MIATK. Bakalım Miatek'te durumlar ne? Evet, MIATK sevgili dostlar 69.95'in altına geçti. Yani bugün de ya büyük bir satış yok ortada. Hani dev hacimli bir satış yok ama alıcı yok ortada yani. Miatek'te zaten günün başından beri yeşili bir türlü yakamadı. Çok az yaktı. Sonra aşağı doğru gidişat zaten oldu. 5 ve 8'in altındayız. Burada fiyat hareketi sevgili dostlar biraz daha şöyle ne diyelim 64.75'lere doğru. Bakın şurada belki bir ufak destek gelebilir. O da olmazsa 62.75'lere doğru bir gidiş bizi kovalayabilir. Yani Miatek'te pek iç açmıyor açıkçası. Zaten alçalan trendde bakın devam ediyoruz. Bu alçalan trendin baskısı devam ediyor. Baskı devam ettikçe de yükseliş trendi başlayamayacak. Bir süre daha en azından seçime kadar bu baskının devam etme ihtimali söz konusu. Evet, bir sonraki hissemiz Agrot. Bakalım Agrot'ta durum ne? Agrot bakın kanal hareketi oynuyor. Yukarı aşağı yukarı aşağı, sanki bir kayığın içerisindeyiz. Dalgalar onu yukarı taşıyor, aşağı gidiyoruz, yukarı taşıyor. Burada da bakın sevgili dostlar şu kanal içerisinde hareketli ama yatay baktığınızda 5 Mart'tan beri aynı fiyatta. Bakın kanalda evet yukarı aşağı yukarı aşağı gidiyoruz. Ama yatay baktığımız zaman burada bir konsolidasyon süreci yaşanıyor. Agrot sıkıyor biraz. Sıkması da zaman zaman iyidir bu arada. Yani aşağı doğru gitmesindense şöyle yatay hareket burada mal toplanıyor anlamı taşıyabilir. Bugün de bakın şu kanal üst direncine zaten toslamışız. Hafif satış gelmiş. Günü artı 5.5'ta kapatmış. Şu an 5 ve 8 günlüğün üstündeyiz. Üstünde kaldıkça iştah gelir. Bu arada 55 günlük ortalama da artık dibimize kadar geldi. Yani bu da burada bir itici güç olabilir. Agrot benim şöyle açıkçası şeyime girdi. Böyle izleme alanıma girdi. Ben şimdi onu izlemeye başlayacağım. Biliyorsunuz beni takip edenler, ben böyle izlerim, izlerim, izlerim. Sonra gereğini de yaparım. Agrot'a bakacağız sevgili dostlar. Evet, bir sonraki hissemiz CATES. Bakalım durumlar ne? Yazamadık. Evet, Cates'te bakın çok yani. Çok aşağı gidiyor ya. Hani burada 95'lerden 58'e gelmiş. Yani bu ne? Bu nasıl bir artık satış? %39'lara varan bir satış yemiş. Ya burada artık sallantı da bakın. Şuralar. Özellikle bakın şurada bir gap vardı. Bu gap'i kapatmaya gelir mi? Yarın böyle saatlik grafiklerde 55-85'lere doğru gelir mi? Bakacağız ama şu an gidişat çok kötü yani. Niye kötü derseniz bakın fiyat 13 Şubat'tan beri 5 ve 8 günlük ortalamasının üzerine çıkmayı neredeyse başaramadı. Yani bir iki gün, iki gün diyelim, evet, 2 gün boyunca işte 1 Mart'ta ve 15 Mart'ta fake hareketler yapmış ama baskı almaya devam ediyor. Yani burada dip nerede olur derseniz 51.40.
51.40 benim dibimdir arkadaşlar. Ben açıkçası Cates'te hani buradan bir tur daha şöyle %10'luk düşüş olursa şaşırmam. Ama bunun da altına gelebileceğini çok ihtimal vermiyorum. Gelirse beni şaşırtır. Yani buralar biraz toplama alanı olabilir Cates'te sevgili arkadaşlar. Hatsan'a gelelim bakalım Hatsan'da durumlar ne? Evet, Hatsan'da artık benim yavaş yavaş toplama alanıma doğru yaklaşıyor gibi. Özellikle 63.35 demiştim. Bakın 63.35'lere doğru yaklaşıyor. Buralarda ben bir alış beklerim. Yani şöyle bir ufak yeşil mum yanması lazım. O yeşil mum yandıktan sonra şöyle bir yatay gidiş Hatsan'da hiç fena olmaz. Bunu da gözlemime alıyorum. Hatsan'a bakacağız. Eğer bu 63.35 kırılırsa aşağı doğru, o zaman sevgili dostlar işte biraz korku senaryosu başlar. Kimi bana yine kızacaklar ama ben ne görüyorsam onu söylemek zorundayım. Sizi korumakla mükellef görüyorum kendimi. Dolayısıyla 63.35'lere dikkat edin. Hatsancılar 63.35 önemli bir seviye. Gelelim Jantsa'ya. Epeydir bakmadık Jantsa'daki güncellememizi yapalım. Yani geçen haftayı da müthiş kapattı zaten Jantsa. Bakın arka arkaya şeyleri yaktı. Yeşilleri patlattı böyle tavan tavan gitti. Mükemmel. Hatta ondan önceki günde tavan. Hatta ondan önceki günde tavan. Yani deli gitmiş bir hisse bu. Bakın burada özellikle 18 ve 19 Mart günlerinde 8 günlük ortalamaya kadar gelip buradan desteğini almış. Yani 8 günlük ortalama özellikle bu hissede çok iyi çalıştı arkadaşlar. 8 günlük ortalamaya dikkat diyorum. Şu an 8 günlük ortalamadan çok uzağız. 8 günlük ortalama 290 TL, fiyat 334 TL ve bugün bakın bir Fibonacci seviyesi olan 369 TL'lerden aşağı doğru bir satış yedik. Buralarda demek ki 8 günlük ortalamayı artık aramaya başladı. Özledi yani. Çünkü çok uzak. 8 günlük 291 kendi 334, hatta gün içerisinde 375'lere falan gitti bu hisse. Dolayısıyla özledi. Bunlar kavuşacak gibi duruyor. Yani aşağı doğru şöyle bir gelişler. 8 günlük ortalamada buna doğru biraz gelecek. Yani ortada buluşacak bunlar bir yerde. Jantsa'ya böyle değerlendirmekte fayda var. 8 günlük delinirse o zaman sıkıntı. Yani 8 günlüğün üstündeyse özellikle grafiklerinize şu 8 günlüğü atın. 8 günlüğün üstündeyse bu grafikte sıkıntı yok ama altına geçerse o zaman sıkıntı yaratabilir diye düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Evet sevgili dostlar, videoyu buraya kadar izleyip İdeal Finans'a abone olmadıysan beni gerçekten üzdün ama biliyorum birazdan abone ola basacaksın. Bu arada videomu izleyen birçok arkadaş, hatta izleyenlerin %80'i beni tekrar ziyaret etmişler. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşürüz. Hadi hoşçakalın.